Hadise yeni sevgilisiyle ilk kez ortaya çıktı. Nilperi Şahinkaya kahkahalı ayrılık açıklamasıyla güldürdü. İşte Gelin Takımı filminin renkli gala gecesi.
Bolca kahkaha. Yeni aşkların ilk görüntüleri ve müzikle eğlencenin eksik olmadığı Gelin Takımı haftasında neler yaşandı?
Gel yabani gör halimi, el bana ben sana deli.
Seda Bakan, Mehmet Günsür'e nasıl övgüler yağdırdı?
Mehmet bir e, melek değil, bir tanrı değil ve bir insanmış.
Oyuncu kadrosunda Seda Bakan, Şebnem Bozoklu, Ecem Erkek, Nilperi Şahinkaya, Mehmet Günsür, Fırat Çelik ve Ayşenil Şamlıoğlu gibi başarılı isimlerin yer aldığı Gelin Takımı filminin ön gösterimindeyiz.
Unutmayın ki bana hiçbir şey olmaz.
Burada da beni takip ediyorsun olmazsın herhalde.
Ediyor musun acaba? Cenk, sen beni ezikledin mi biraz önce?
Laf nerelere geliyor?
Yuh!
Estetik surgery yaptım abi. Erkeklerle gezdim abi. Bu mevsim benim mevsim abi. Bir kadeh bana ne yaptı?
Ağzını vurdu.
Murat Boz ön gösterime gelen isimlerden. Yakın arkadaşı Seda Bakan'a övgüler yağdırıyor.
Evet, Seda, ben Seda'nın her işini çok merak ediyorum çünkü çok e, başarılı, çok yetenekli bir e, oyuncu. Onun işlerini de dolayısıyla merak ediyorum. Bir de çok çok sevdiğim bir arkadaşım aynı zamanda. E, bu işte Gelin Takımı'nı da merakla bekliyordum. Çok acayip bir kadro var açıkçası. Bugün de bana kısmet oldu. İzleyeceğim. E, bakalım.
iki bin yirmi beş yılının aşk ve evlilik yılı olacağı söyleniyor. Peki Murat Boz'un kalbinde biri olacak mı?
Vallahi hayırlısı olsun. Ee, inşallah diyeyim. İnşallah.
Var mı bir aday?
İnşallah. Yani şu an yok. Ama yani olsun isterim. Neden olmasın?
Murat Boz'un kalbine giden yol nereden geçer?
Midesinden değil.
Yapmayın.
<laughs> Yok. Yani bir yerden geçmiyor. Ben hani bu iş biraz enerji işi. Biraz karşılıklı birbirini tanıma, anlama.
Filmin oyuncuları Seda Bakan ve Nilperi Şahinkaya kameralar karşısında. Seda Bakan canlandırdığı karaktere ve filmin konusuna dair merak edilenleri anlattı.
Ee, ben e, Ayça adında bir karakteri canlandırıyorum.
Ben kimdim? Hadi.
<laughs> Ee, bunlar bir grup arkadaşlar. Ecem'in e, bekarlığa veda partisi var. Ecem Adanalı bir e, kızı oynuyor. Sonrasında bu bekarlığa vedaya düğünün olacağı otele gidiliyor ve başlarına gelmeyen kalmıyor. Ee, ve çok eğlendik. Çok e, güzel sahnelerimiz oldu. Böyle bir film çektik.
Evet.
Değişik anlattım değil mi?
Yo, çok güzel anlattın aşkım. Bayıldım. Aynen böyle.
Filmde flörtöz bir karakteri canlandıran Nilperi Şahinkaya, karakteri kendisine çok benzetmiş.
Yani bana çok benziyor, evet.
Flörtöz kısmı?
Flör, e, tabii ki. Tabii ki. Ama böyle yani sağlıklı bir şey olduğunu düşünüyorum flörtün. Bence herkesin flört etmesi gerekir, değil mi Seda?
Evet aşkım. Aslında aşkı arayanlar değil.
Hadise de gösterime gelen isimlerden. Hadise iki bin yirmi iki yılında Mehmet Dinçerler'le dünya evine girmiş ve kısa süre sonra evliliklerini sonlandırmışlardı. Ünlü şarkıcının boşandıktan sonra ismi birçok ünlü yakışıklıyla anılmış fakat o tüm iddiaları yalanlamıştı.
Küçük bir yoldayım, en başındayım. Kendi kendimle hep sıfırdayım.
Hadise, Seda Bakan'la birlikte rol aldığı Esas Olan dizisinin yönetmeni Şenol Sönmez'le aşk yaşamaya başladı. Güzel şarkıcı yeni aşkıyla ön gösterimde ilk kez görüntülendi.
Hoş geldiniz.
Hadise ön gösterimin gerçekleştiği salonda Murat Boz'la bir araya geldi. Hadise yeni aşkı Şenol Sönmez'le filmin ön gösterimini yan yana izledi. Ön gösterim sonrası Hadise ve Seda Bakan'la birlikteyiz. Hadise Gelin Takımı filmini çok beğenmiş.
Çok güzel bir film. Her ya şöyle söyleyeyim, eğlenmek isteyen insanlar gidip izlesin. Ya ben artık böyle dram şeylerden sıkıldığım için bu film bana ilaç gibi geldi.
Ya ne güzel.
Hayran kaldım sana, tüm ekibe. Çok güzel bir hikaye, çok tatlı bir hikaye. Mutlaka herkes izlesin.
Hadise yakın arkadaşı Seda Bakan'a böyle övgüler yağdırıyor.
Ben önemli değilim şu an.
Ya canımsın.
Onun filmi, onun gecesi, onun güzelliği.
Teşekkür ederim.
Ee, bakar mısınız ya?
Ya utanıyorum.
Bakar mısınız şu güzelliğe?
Ha, canımsın, canım dostum.
Bayıldım sana.
Gelin Takımı filminin galasına uzanıyoruz. Pelin Akil galaya gelen isimlerden.
Ee, ekip şahane zaten. Hepsi arkadaşım. Hepsini de çok seviyorum. Ee, onları izlemek için bayağı can atıyorum şu anda.
Bir süredir Pelin Akil'i gecelerde tek görüntülüyoruz. Eşi Anıl Altan galaya neden katılmadı acaba?
Nedenini hemen soralım. Nedenini ben hemen söylüyorum. Gerçekten Anıl gelmek çok istiyordu ve birlikte çıkacaktık. Fakat son anda bizim şu anda yardımcımız yok ve çok zorlanıyoruz. Ee, çocukların yanında kalmak durumunda kaldı. O yüzden gelemedi. Yoksa o da burada arkadaşlarımızın yanında olmayı çok istiyor.
Elif Buse Doğan da galada. Güzel şarkıcı filmle ilgili bakın neler söyledi.
Vallahi çok güzel bir proje. Sosyal medyadan da görüyordum. E, yapımcıları Arda da e, tanıdığım biri.
E, Derya da şarkı okumuş galiba, Yabani. E, o filmden önce de yayınlandı. Tabii biliyoruz. Az önce de onların bağırışlarını duydum. Çok iyilerdi. Umarım gişesi bol olur filmin. E, biz de uğurlu geliriz onlara.
Aydilge ve eşi Utku Barış Andaç da galaya katılan isimlerden. Ünlü şarkıcı, müzisyenliğin yanı sıra kadınların ellerinden çıkan işler üzerine makaleler yazıyormuş.
Kadınların elinden çıkan, kadınların ağırlıklı olduğu projeleri de e, inceliyorum. Onunla ilgili bir yazı yazıyorum, hazırlıyorum şu anda. E, biliyorsunuz bir yandan da akademik e, merakım da çok fazla müzisyenliğimin yanı sıra o devam ettiği için. Ama bir yandan da tabii çok sevdiğim dostlarımın da filmi e, zevk alarak da izleyeceğim.
Sakiler grubunun solisti Hasan Gözetlik de galada. Sakiler grubundan listeleri sallayacak yeni şarkılar gelecekmiş.
Sallanır. Sallanır.
Çok iddialı bir şarkı geliyor o zaman.
Çok iddialı şarkılar geliyor.
Şarkılar bir dedi.
Al- albüm gibi düşün artık.
Birbirinden başarılı isimlerin yer aldığı Gelin Takımı filminin oyuncuları kameralar karşısında. İlk sözü Ayşenil Şamlıoğlu alıyor. Kadroya dikkat çekiyor usta oyuncu.
Bunlar şahane bir kadro. Lütfen bir dönün bakın kimler kimler yan yana.
Sen kendine bak. Affedersiniz.
Çok affedersiniz. Çok keyifli bir iş. Yani o kadar mutlu bir çekim süreci geçirdik ki seyircimizin de bir aynı mutluluğu duyacağına sonuna kadar eminim. Her şey çok güzel oldu.
Ecem Erkek filmi seyirciyle birlikte izleyecekleri için çok heyecanlı.
Çok heyecanlıyım. Ben filmi izlemedim. Bugün ilk kez izleyeceğim. Ee, seyirciyle beraber o güzel heyecanı tatmak istiyorum. Ya çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Acaba o güzel enerjimiz, gerçekten çok güzel bir enerjimiz vardı. Filmde yansıdı mı? İşte herkes onu görebilecek mi falan çok merak ediyorum.
Ecem Erkek'in son dönemde verdiği kilolar dikkat çekiyor. Peki nasıl verdi kiloları?
Özel yöntemler de kullanıldı ama aynı zamanda hem güzel besleniyorum hem de spor yapıyorum. O, o kadar.
Ecem Erkek'in kolyesi dikkatimizi çekiyor.
Ee, şey, e, pençe efendim. <laughs> Biraz vahşilik katayım istedim.
Seda Bakan da söz. Nazara gelmiş güzel oyuncu, kulağı tıkanmış.
Kulağım tamamen tıkandı. İnanın hiç kendimi bile duymuyorum. Niye böyle oldum bilmiyorum. Ya hasta oluyorum, ya çok heyecanlıyım, ya çok erken kalktım. Heyecandan uyuyamadım. Ee, arkadaşlarımı uzun süreden beri görmüyordum. Onların enerjisine kavuştum. Kendimi iyi hissediyorum. Bir rahatlama geldi. <laughs> Ee, filmimizi izleyeceğiz. Bu heyecanı atacağız inşallah.
Şebnem Bozoklu kadro ile birlikte filmin enerjisinin de yansıdığını düşünüyor.
Filmi ilk defa burada izleyeceğim. Ya bence görünüyor aslında. Ee, Birçok galaya gidiyorsunuz siz. Böyle bir sürü yan yana dizilmiş oyuncu görmüşsünüzdür. Ama gerçekten burada herkes çok içten gülüyor. Farkındasınız bunun bence. Burada birbirini çok seven bir ekip var. Ee, filmi için de çok heyecanlanan bir ekip var.
Ee, biz rüya gibi bir yaz geçirdik diyeyim birlikte. Böyle liseye döndük.
Filmin ekibinin dahil olduğu mesajlaşma grubuna geliyor konu. Mehmet Günsür o grubun en aktif üyesiymiş.
Kendisinin öyle bir havası var. Yani sanki böyle arada okey yazıp çıkacak falan gibi. Bir bülbül şakıyor adeta. Çat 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 herkese ayrı cevap, emojiler. Kendisi bir yazışma kralı diyebilirim öncelikle.
Yazışma kralı Mehmet Günsür bakın konuyla ilgili neler söyledi.
Ee, ya biz çok sevdik birbirimizi. Yani bir WhatsApp grubu sonsuza kadar devam edecek bir WhatsApp grubu kuruldu.
Mehmet Günsür kaldıkları otelde geçirdikleri zamanı okul gezisine benzetiyor.
Harika, harika. Yani o otelde gerçekten böyle bir okul gezisi kıvamındaydık hepimiz. Ee, hani odalar açıktı yani hani abartayım biraz. Ee, öyleydi. Ee, çok eğlendik, çok hoş bir vakit geçirdik. Birbirimizi çok iyi tanıdık ve çok eğlendik. Ee, ve bu arkadaşlık devam edecek dediğim gibi.
Oyuncu kadrosundaki ünlü güzeller Mehmet Günsür'ün teklifi kabul ettiğini duyunca bakın nasıl bir tepki vermiş.
Mehmet Günsür, hepimiz ona çok hayranız. Çok beğeniyoruz. Ee, ve bütün kızlar Mehmet'in e, rolü kabul ettiğini duyunca böyle "Aa!" falan diye çığlık atıp birbirimize sarıldık. Ve Mehmet'e hepimiz böyle temkinli yaklaşıyorduk. Ee, Mehmet acaba bizimle sohbet eder mi falan diye. Ee, ederse çok mutlu oluruz, arkadaşımız olur mu acaba falan diye. Ya da
Sonra gördünüz ki
sonra sonra gördüm ki Mehmet bir e, melek değil, bir tanrı değil ve bir insanmış. Çünkü bizim gözümüzde hep böyle bir Mehmet Günsür gerçeği vardır biliyorsunuz.
Nilperi Şahinkaya'da sıra. Ayrıldıklarını açıkladıkları Emre Yusufi de galaya gelmiş. Meğer iyi bir şekilde ayrılmaya karar vermişler.
Evet. Yo ben benim haberim var, haber <laughs> ben, ben onu çağırdım. Ee, biz e, iyi ayrılmaya karar verdik. Yani e, yavaş yavaş, kademeli kademeli <laughs> ayrılmaya ve kopmaya. <laughs> Şimdi efendim kademeli ayrılıkla ilgili bir kitap yazacağım ve bunu Türkiye'ye sunacağım. Çok güzel bir teknik. Yani e, küsmeden, e, kızmadan, sarılarak ayrılmak, hani e, bu şekilde olmuyor deyip iki tarafın da kabullendiği bir e, ayrılık türü efendim.
Fırat Çelik de filmi izleyeceği için çok heyecanlı.
Ee, bu arada konuşmayı pek çok sevmem ama ee, ben de bu akşam e, ilk kez izleyeceğim. Aşırı heyecanlıyım. Ee, çok güzel enerjiler var arkamda ve umarım tabii ki bu güzel enerjiler filme yansımıştır.
Sinemada ilk oyunculuk deneyimini yaşayan Derya Uluğ'da söz. Çekimlerde çok eğlenmiş güzel oyuncu.
Valla şarkıcı, şarkı kısmı aslında benim zaten hep alışık olduğum bir şey. Ama ilk defa hele ki böyle bir kadroyla yani e, bu işe girmek küçücük de olsa e, bir rolüm oldu ama acayip güzel çünkü enerjileri muhteşem. Zaten oyunculuklarına hani söylenecek söz yok bence.
E, ama bu kadar hani şey diyorlar ya bütün galalarda çok eğlenerek çektik diye. <laughs> Hani hakikaten çok eğlendik. E, çok sıcak, yani benim olduğum günlerde hava aşırı sıcaktı. Dışarıdaydık en azından <laughs> öyle söyleyeyim.
Ay o günü unutamıyorum.
Değil mi?
Ya dehşet.
Evet, yani ikisi bir arada oldu aslında. Şimdi filmde de göreceksiniz zaten. Hani hep birlikte de söyledik.
Peki artık Derya Uluğ'u sık sık beyaz perdede görebilecek miyiz?
Ya ben zaten çok kısa bir süre bulundum ama fena değildim değil mi? Dayandım.
Ya sen ne?
Evet.
Akşamleyin diskomuza bile gittik Derya'yla.
Ya evet yani.
Kesinlikle.
Akşam eğlen, eğlencemizi de yaptık.
Eğlencemizi de yaptık, çekimimizi de.
Çok eğlendik gerçekten. Hani onlar çok daha uzun süre bir arada oldukları için çok daha eğlendiklerini düşünüyorum. Çünkü hani hakikaten herkesin birbirini sevdiği, güzel anlaşılan, herkesin samimi olduğu, çok eğlendiği bir e, set. İnşallah o bence ekranlara da yansıyacak, izleyenleri de mutlu edecektir diye düşünüyorum.
Röportajın finalinde Gelin Takımı ekibi hep bir ağızdan Yabani şarkısını söyledi.
Gel yabani gör halimi, el bana ben sana deli. Gel yabani gör halimi, el bana ben sana deli.